Merhaba arkadaşlar, yeni bir oynanış videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Remnants of Naezith oynayacağız. Hadi bakalım. Şimdi önce oyunun hikayesine bir bakalım. İzleyelim. Evet, başlıyor.
Legends tell of a mighty thunder dragon by the name of Naezith who once roamed these lands.
Evet, oyunun ismindeki ejderha bu.
It was said that after his death, remnants of the dragon's body that still held immense power were slowly dispersed across the world by natural events.
Naezith. Yıldırım ejderi. Ölümünden sonra etrafa yayılmış kalıntıları.
But Naezith didn't want to share the power he still considered his own, and so his soul still lingered, trying to find a way to purge the remnants of their magic.
Vay be. Paylaşmak istemiş kimseyle bedenini. Asırlarca etrafta gezmiş ruhu.
Thousands of years later, an adventurer by the name of Kara heard rumors of a remnant lying inside a cave and dove in using his rope and trusty hook.
Bu da Kayra.
But the hook was old and eventually gave way, causing Kara to fall into a seemingly endless pit.
Halatıyla dalışa geçmiş. Ama halatı düşmesine yol açmış yani.
He awoke, terrified, and found two glowing claws magically bound to his hands.
Talihsizliğe bak.
Mad with terror, he swung his arms wildly, but the spell would not break.
Kim olsa aynısını yapardı harbiden. <laughs>
Instead, the claw shot forth, planting itself firmly into the stone wall.
Olağanüstü güçlere sahip olmuş. Kazayla.
A magical beam still linked the claws to his hands, working much like his old hook.
Kayra da radyant olmuş harbi.
Suddenly, Naezith appeared to Kara and told him he needed a physical body to accomplish his goals.
<laughs> Şaka yapıyorum.
Under the promise of unlimited treasure, Kara accepted the dragon's offer to partially possess his body and use his powers, starting on his quest to purge the remnants of Naezith.
Naezith'in ruhuyla karşılaşmışlar. Sınırsız ödül. Cazip bir teklif bence, aynen. Kayra'yla Naezith'in güzel bir işbirliğini gördük. Hadi bakalım oynayalım şimdi. Tabi aslında ben bir süredir oynuyordum bu oyunu. 45 bölüme kadar ulaşmıştım. Şimdi bakalım ilk bölümdeyiz. Threshold'dan başlayacağız. Pratik yapmış oluruz en azından. Evet. İlk bölümümüz bu şekilde. Parkur tarzı bir oyun bu. Böyle çeşitli platformlar var, çeşitli bölümler. Hepsi de birbirinden zorlu bölümler bu arada. Bu arada bu oyun tamamen yerli yapımdır arkadaşlar. Tolgay isminde bir abimiz yapmış. Yazılımcı bir abimiz. Yani gayet de hoş bir oyun. Ben oynamaktan keyif alıyorum. İlk oynadığım zamanlar zorlanıyordum aslında. Geç yapmışım ya. Burada benim rekor 7 saniyeymiş. Bu arada bu oyunda da dünya sıralaması da var. Sıralama sistemi de iyi. Hatta oyunun kendine özel bir rütbe şeyi de var. Sistemi var. Neyse, lafa daldım diye oyuna odaklanamadım ya.
Ben bu oyunu ilk gördüğüm mağazada 99 lira falandı oyun. Tabi Steam'deki oyunlar da zamlandı. Biliyorsunuzdur. Ben de işte indirim beklemeye çalıştım. Sabrettim işte böyle bir haftaya yakın bir süre. Sonra da oyunu almıştım. 24 lira inmişti. Bu arada indirimlerde bu oyunu almanızı tavsiye ederim eğer bu tarz oyunlara meraklıysanız siz de arkadaşlar. Güzel. 6 saniye erken bitirmişiz. Hadi lan. Hı. Taş gibi uçtuk harbiden. Hani o denize taş sektirirsiniz yani. Aynı o gibi. Onun gibi. Ah lan. Bu bölümde zorlandığımı hatırlıyorum ya. Şu dikenler işi sıkıntıya sokuyor harbiden. Ah lan. O tutunabilsem o toprak zemini iyi olacak ya. Heh. İşte bu. İşte burası bizi zorluyor ya.
Bu bölüm bizi zorlayacak arkadaşlar ya. Burada kessem iyi. Burayı geçince başlatacağım.
A few moments later.
Neyse ya. Harbiden. Bu bölümü birkaç kere daha denedim geçmeyi. Olmadı arkadaşlar. Neyse, liderlik tablosunda kendi oynayışımıza bakalım. Evet. Önceden oynadığım zamanlardan kaydedilmiş bir oyun bu. Bakalım nasıl geçmişim. Buraları geçeyim tabi. Bayağı bir yanlışız burada. Yavaş yavaş. Bayağı bir uğraşmışız. Böyle mi geçmişim? Bayağı amatörceymiş. Buradan sonrası? Tamamdır. O bayağı fiyaskolu bölümdü ya, o zorlandığım kısım. Önceki oynadığım kısma da baktım. Bayağı sıkıntılıydı. Hadi be. Yakındım valla. Yes be. Çok iyi. O çok sıkıntı oldu.
Oy! Mükemmeldi. Bu sefer iyiydi valla. Övmek gibi olmasın da. Hayda. Geç kalmışız. Neyse videonun süresine bakayım arkadaşlar. Kaç dakika oldu. Arkadaşlar ben video kaydına bakmıştım. Bir 15 dakika falan sürmüş. O süreye yakın. Şu bir iki bölümü geçeyim. Sonra videoyu bitireceğim, sonlandıracağım. Evet, böyle değişik bir bölümdeyiz. Olmadı. Yine olmadı ya. Burada nasıl bir şey yapacaktım ben ya? Evet. Checkpoint'e ulaştık. Oh, şükürler olsun. Normalde ben bu parkuru 2 dakikada mı bitirmişim? Çok kötüymüş be. 16 saniyede bitirmişiz bu sefer. Çok iyi. Ya alışmak lazım tabi. Belirli bir süre oynamak lazım. Ah, ah lan. Burada ne yapacaktık ki biz? Unuttum.
Evet. Ha, burada bir şey yok ki.
20 gidiyorum.
Olamaz. Evet, bu bölümü de geçtik. Bununla bayağı sıkıntılı oynamışız ya. 35 saniye geç bitirmişiz. Neyse. Güzel bir oynanış oldu. Bazı kısımlarda tökezlemiş olabilirim. <laughs> O yüzden kusura bakmayın yani. Bayağı zorlu bölümler de oluyor böyle ara sıra. Evet arkadaşlar. Bir oynanış videosunun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.